Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün 3-3-2023 ile ilgili astroloji yorumunu yapacağım. Bakalım bizleri neler bekliyormuş. Şöyle bir görelim lütfen. Bakalım bakalım neler varmış. Okumak değil de dinlemek istiyorum diyen arkadaşlarımız çoğunlukta olduğu için bir de bu şekilde yapmayı istedim. Bakalım. Şimdi gücüm yettiği kadarıyla bunu yapmayı planlıyorum sizler için. Şimdi Ay Yengeç enerjisiyle haftaya başlıyoruz. Bu da bize şunu göstermektedir. Bakın Ay Yengeç burada arkadaşlar. Ev, aile, yuva konuları ile ilgili gündemler vermektedir. Evet, bu yaklaşık 2 gündür bu temalar ön plandaydı. Şöyle bir düşündüğünüz zaman gerçekten bugünlerde evinle ilgili, konfor alanınla ilgili, kendini güvende hissettiğin, güvende hissetmek istediğin alanlarla ilgili gündemlerin söz konusu olduğunu göstermektedir. Şimdi Ay Yengeç'le ilgili bunu söyleyebiliriz. Şimdi fakat 3-3-2023 ile ilgili bakın Ay burada Lilith'le bir enerjiye giriyor. Şimdi bu şu anlama gelmektedir güzel arkadaşlarım. Bizlere biraz öfkesel, biraz kendimizi kötü hissetmek, biraz kadınlarla alakalı, dişil enerjiyle alakalı zorlu bazı koşullar söz konusu olmaktadır. Bize bunu birazcık verir, haberiniz olsun. Şimdi öte taraftan Lilith'i burada bir aslan enerjisiyle gördüğümüz için bize burada birazcık çocuklarla ilgili konular, aşk konuları, biraz kendimizdeki o yeteneğimizi, gücümüzü, yaşam enerjimizi açığa çıkartmak için bazı gündemler vermek istiyor olabilir. Bir taraftan da ekranda, evet, şu çok geniş oldu, göz yormasın diye değiştirmek istedim. Şimdi baktığımız zaman ben bugün demek ki bazı ilişkilerimle ilgili biraz böyle ego, gurur yapabilirmişim. Ben buna biraz dikkat etmem gerekiyor. Hatta biraz da neye dikkat etmem gerekiyor güzel arkadaşlarım? Şunu söylemek istiyorum. Aslan teması, bakın Ay Yengeç diyoruz ama karşısında yengeçten çıkmadan önce Plüton'la net bir şekilde açıya girecek. Ki şu an zaten açıda olduğunu da göstermektedir. 7 orb derecesiyle. Bu da bize şunu göstermektedir. Bir güç karşısında şimdi Ay mı güçlü, Plüton mu güçlü? Tabii ki Plüton güçlü ki gezegen hiyerarşisinde de en üstte yer alan Plüton'dur güzel arkadaşlarım. Şimdi demek ki ben Bir güç karşısında kendimi biraz güçsüz hissedebilirim. Fakat bakın benim de öfke yanım var. Demek ki ben bu öfke yanımı harekete geçirerek şu güce karşı meydan okuyacağım bugün. Artık bu güç senin gündelik hayatında ne ise. Demek ki ben bir güç karşısında bunu vereceksem peki hangi konularda olabilir? Plüton olduğu için güçlü olduğu okey cepte. Oğlak olduğu için bu bir işle ilgili olabilir, bu statülü birileriyle ilgili olabilir, bu bankalarla ilgili olabilir, beton, gayrimenkul, kamu kuruluşlarıyla alakalı bir konu olabilir. İş yerimden birileriyle ilgili olabilir. Biraz Oğlak teması aslında yücelimdeki Satürn'den dolayı terazide biliyorsunuz yücelimde de biraz ilişkilerdeki gücümü göstermek istiyor olabilirim ya da bir güç karşısında ezilmeye teşebbüs ediliyor olabilir. Ama ben de o öfke yanımla hemen yanındaki bir Vulkanus'la bir öfke patlaması yaşayabilirim. Şimdi buraya kadar okey. Şimdi ben bakıyorum Ay Aslan enerjisine geçmeden önce 3-3 Mart 2023 teması ile ilgili bakın ben kiminle açıya giriyorum? Şurada Eris'le açıya giriyorum, Juno ile açıya giriyorum. Bunlar da ortaklık konularıma biraz dikkat etmemi, gruplardaki tartışma ortamlarından hemen kaçmam gerektiğini göstermektedir. Demek ki bu durum açısı güzel bile olsa hiç problem değil. Ucunda kötü bir asteroid var arkadaşlar. O yüzden dikkat etmek zorundayım. Ve bu tarafa baktığım zaman nerelerle temas halindeyim? Bir kere bir Vertex'le temas halindeyim ve Zeus'la temas halindeyim. Bu da şu anlama gelmektedir. Aklım almıyor, nasıl böyle bir şey olabilir? Ben şunu şunu yapıyorum, niye yine de yaranamıyorum? Neden bu böyle olmuyor dediğim durumlara isyan edeceğimi ve bu isyanda da yükselişler yaşayacağımı. Yani böyle potansiyel olarak yüksek isyanlar edeceğimin göstergesidir. Şimdi bu taraftan baktığımız zaman başka nelerle açıya girdiğini şöyle bir bakalım. Bu arada 7 Mart'ta bir dolunay geliyor. Dolunaya girerken şuradaki asteroidlerle açıya gireceğiz. Onları anlatacağım. Orası biraz tehlikeli. Peki buraya kadar okey. Şöyle bir bakalım. Ay sevdim ben bunu yahu. Arada bir geleyim takılayım sizinle böyle. Vallahi sevdim. <laughs> Ha, yüzüm de görünmüyor. Makyaj yapmadım <laughs> dermişim. Vallahi yaptım, açarım ekranı gösteririm. Şimdi biraz sonra aklımdaki kişi açılımı yapacağım. Ona hazırlanıyorum. 2 dakikada şunu çekeyim dedim. Ay, 2 dakika dedim ama 12 dakika oldu yine değil mi? Hemen şöyle bir bakalım neredeymiş benim bu ayım. Burada arkadaşlar tabii ki bunun dereceleri arttıkça buradaki kımıldamaları artacak ama ben biraz çocuklarla yüz bölgesiyle ilgili gündemler yaşanabilir diye düşünüyorum. Bakar mısınız ya? Zaten ay Güneş biraz böyle dolunay fazına yaklaşmış Uranyen prensibinde. Demek ki ben 7 Mart'a gelmeden önce de bu etkileri yaşıyorum. Dolunayla ilgili bir şeylerin karar verdiğim süreçleri gösteriyor. Ne ile ilgili olabilir? Evimle ilgili olabilir. Kendimi güvende hissettiğim konularımla ilgili olabilir diyor. Ve çalışma koşullarımla alakalı, birlikte çalıştığım insanlarla alakalı gündemleri gösterebilir. Sağlıkla ilgili konularda bir karar vereceğim gündemler yaşayabilirim diyor. Burada bir Lipitana var. Bu biraz ölüleri göstermektedir. Çok özür diliyorum. Hemen böyle bir sakın kendinizi kötü hissetmeyin. Requiem de aynı şekilde bunu göstermektedir. Hemen denk gelmişken söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız işte Dolunay'da yine deprem tetiklenecek mi Hayriyeciğim diye soranlar var. Ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Evet, Mars'tan gelen sert açı böyle sert konuları tetikleyecektir ama her Mars bize depremi yaşatmaz, göstermez. Ama bu Mars bize, bana göre daha çok sanki trafikten gelen kazalar, hızdan gelen kazalar, Neptün'ün açıda dikkatsizlikten gelen açılardan kaynaklı kazaları göstermektedir. Yine Requiem ve Lipitana devrede olduğu için bu kazaların ölüme kadar yol açabilme ihtimali göstermektedir. Bazen ekrana yansır ya da yansımayabilir ama bilin ki bunlardan kaynaklı vefat konuları gündeme gelebilir. Başak enerjisi söz konusu olduğu için hastanede gerçekleşen, hastaneye gitmiş, hastanede yoğun bakım gibi gibi temalarla da bağlantılı bir gündem olabilir. Hadi hemen ben yine o konularla ilgili bilgi verebilirim. Neden bu konuyu açtım? Az önce 7 Mart Dolunay'ı ile ilgili yorum yaparken bir arkadaşım 7 Mart Dolunay'ın videosunu çekmiştim. Bir arkadaşımız böyle bir soru sormuş. Ben de onun altına yorum yapınca hazır sizi de bilgilendirmek istedim. Şimdi bakın buradaki yükselişler bana şunu söylüyor. 3-3-2023 ile ilgili ben şunu biliyorum demek ki. Ben bugün öfkeme yenik düşersem ciddi anlamda sonucunu bir türlü toparlayamayacağım durumlar sebep olabilirmiş. Bu konulara lütfen dikkat edin. Diğer taraftan da güçlendiğimiz bir gün bizi bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum sizi. Hoşça kalın.